Motosiklette yanlış çanta seçimi kazaya bile sebebiyet verebilir. Aslında çanta motosikletin genetiğine ve aerodinamiğine aykırı bir donanımdır ama birçoğumuz kullanmak zorundayız. Motosiklete çanta takmak istediğimizde temel olarak 3 farklı tipte çanta karşımıza çıkar. Alüminyum çantalar, hard case plastik çantalar ve soft çantalar. Bunların içerisinde en sağlamı aslında alüminyum çantalardır. Tabii bu sağlamlıkla beraber ciddi dezavantajları var. En büyük dezavantajı ağır olması. Alüminyum çantaların her biri yaklaşık 5-6 kilogram ağırlığında gelir. Bu da şu demek, üçlü bir çanta seti taktığımızda neredeyse 12 kilo ile 15 kilogram arasında motosikletin üzerine daha çanta takarak bir ağırlık koyduğumuz manasına gelir. Motosikletin aerodinamiğine en aykırı olan çanta tipi de alüminyum çantadır. Çünkü çoğu bu şekilde kare dizayn edilir, dikdörtgen dizayn edilir. Bu durumda rüzgara karşı bir bariyer oluşturmasını sağlar. Yani motosikletin önünden gelen ya da bizi aşan rüzgar sürüş esnasında bir duvara çarpıyormuş gibi bu çantalara çarpar. Bir diğer dezavantajı da seyahat esnasında otel odasında kalacağız ve çantanın bir tanesinin içerisindeki malzemelere ihtiyacımız var. Bu çantayı söküp otel odasına kadar çıkartmak gerçekten zulüm diyebilirim. Tüm bunların yanı sıra çok avantajlı olduğu konular da var. Hem hırsızlığa karşı en güvenilir çanta tipidir. Hava şartlarından etkilenmez. Yağmur yağdı, su girdi derdiniz çok fazla olmaz. Bir de kendi yaşadığım bir deneyimden hareketle şunu söyleyebilirim. Allah göstermesin bir kaza anında motosikletle düştüğümüz zemin arasında bir boşluk oluşturduğu için sürücünün daha az kazadan etkilenmesini sağlayabilir. Şimdi alüminyum çanta almaya karar verdiğinizde çok farklı seçenekler, markaların ürettiği çantalar karşımıza çıkacak. Aslında temel olarak birçoğu birbiriyle aynı diyebilirim. Sağlamlık açısından çok fark etmeyecek. Çok farklı fiyat politikaları önünüze çıkacak. Özellikle bazı Avrupalı markalar yerli üretim markalara göre 2-3 kat daha pahalı satabiliyor. Burada aslında çok ciddi fark var mı bu markalarla yerli üretim arasında? Sadece konforu değiştiriyor diyebilirim. Daha kolay takılıp çıkartmasını sağlayan mekanizmaları olabiliyor. Ya da görsel olarak daha çekici olabiliyor. Bütün bunlar tabii sizin kendi bütçenizle alakalı durumlar.